Seferovic açıklamalarda bulunuyor.
This is this is uh, not so important. We need, uh, how I tell, like, I need to adapt me to the team. I'm I come here for for help to the team, and uh, I need to adapt me. I need to know the ideas of the team, and uh, I will. Uh, I think also today was not bad. We have still time, and uh, I think it will uh, it will be a good season. So now the next two weeks it's work and uh, adapt to the team and uh, have ideas how we can win. And uh, three points is the most important.
Hı hı. Bence önemli olan burada benim e, takıma adapte olmam. E, birlikte oynayabilmemiz. Bugünkü maç bence kötü değildi gerçekten. E, iki haftamız daha var çalışmak için. E, en önemlisi de üç puandır. E, bunun için mücadele edeceğiz.
Ozan Bey.
Oğuzhan Memiş, İhlas Haber Ajansı. Hayırlı olsun, hoş geldi. Maç bittikten sonra tribünler kendisini çağırdığında Muslera nasıl üçlü çektirmesi gerektiğini anlatıyordu kendisine.
Welcome. After the match finished, uh, when the fans called for you, Muslera was explaining to you how to play the trio.
İlkinde başarısız oldu, sonra bir daha anlattı.
In the first one you failed, but then he explained again.
Orada nasıl bir diyalog geçti, anlatabilir mi?
What kind of dialogue was that? Uh, could you explain a little?
Yeah, because uh, I think I need to adapt me of this. I think I never had this with the fans, and uh, it's really nice. I need to adapt. I can. I hope I can ma- make it more, because normally it was only like uh, we applaud and that's it. Uh, So here is special. So I hope I can do it twice or more.
Evet, e, gerçekten benim için özel bir deneyimdi. E, biz normalde taraftarlar sadece işte e, alkış e, görüyorduk. Burada güzel bir şey var e, ve umarım kısa sürede e, kendimi adapte edebileceğim buna da.
Son soru olsun. Okan hocamız da var. Kaya Bey, buyurun.
Last question.
Kaya Temel, Diriliş Postası. İlk önce hoş geldin diyoruz.
First of all, welcome.
Ee, Türkiye'den kendisine başka takımlardan da teklif vardı.
From Turkey, uh, other clubs also uh, had offers, but um, why um, did you choose Galatasaray?
Galatasaray'ı tercih etmesinin en büyük sebebi neydi?
What was the biggest reason for you?
Yeah, I think everybody knows who is Gala, what the what the what what the club this is, and uh, what the they have a lot of trophy. And I think uh, about Gala you cannot uh, tell nothing about it. It's the biggest club here, and so I know what happened last season, but does that, that doesn't matter. I'm here to work. We are here, everybody like a team, and uh, because of that, the club is big, history and titles. Because of that, I, I come here and I want to win.
Galatasaray'ın e, ne olduğunu, ismini herkes çok iyi biliyor. E, ne kadar e, kupası olduğunu, e, ne kadar başarılı olduğunu, nasıl bir tarihi olduğunu herkes biliyor. E, Türkiye'nin en büyük takımı. E, dolayısıyla e, Galatasaray istediği zaman e, benim için seçenek oydu. Biz burada e, son sezonda ne olduğu önemli değil. E, biz burada iyi bir şekilde hazırlanacağız ve bu sezon e, başarılara imza atacağız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Haris Seferovic'in açıklamalarını sizlerle paylaştık sevgili seyirciler. Okan Buruk bekleniyor. Az sonra A Spor ekranlarında Okan Buruk'un da açıklamalarını ekranlara taşıyacağımızı söyleyelim sevgili seyirciler. Galatasaray'da basın toplantı odasındayız.